Film, Vasili Zaitsev adında genç bir çocuğu büyük babasının avlanmayı öğretmesiyle başlar. Atlarını yem olarak bağlayan büyük babası kurt tarafından fark edilmemek için ona taş gibi hareketsiz kalmayı öğretir. Kurt ata doğru saldırır ve büyük babası Vasili'ye tetiği çekmesini emreder. Titreyen çocuk bu önemli anın onu nasıl bir insan olarak şekillendireceğinden habersiz, büyük bir cesaret göstererek söyleneni yapar. Daha sonra sahne 1942'ye, dünyanın hala İkinci Dünya Savaşı'nın dehşetiyle karşı karşıya olduğu bir döneme geçer. Naziler Avrupa'yı ele geçirmiş, şimdi Sovyetler Birliği üzerinden Asya'nın petrol topraklarına doğru ilerliyordur. Gel gelelim önlerinde bir engel vardır. Rus Kızıl Ordusu askerleri tarafından korunan Stalingrad şehri. Şehirdeki savaş giderek şiddetlenirken Kızıl Ordu'ya yardım etmek üzere bir destek kuvveti yola çıkar. Trene binen askerler arasında yetenekli bir keskin nişancı olarak yetişen Vasili de vardır. Daha fazla askere yer açmak için sivillerin kovalandığını fark eder. Kısa bir yolculuğun ardından şehre ulaşırlar ve cepheye ulaşmak için botlara binecektirler. Savaş alanına bakılırsa Nazilerin onları tamamen alt ettiği ve yedek askerlerin intihar görevine gönderildiği açıktır. Ordu bunu fark ettiğinde bazı askerler kaçmaya çalışır. Ancak firar ettikleri için kendi arkadaşları tarafından vurularak öldürülürler. Almanlar bunu bir fırsat olarak değerlendirir ve ateş açarak düşmanlarının yarısını daha karşılık vermeye fırsat bulamadan yaralarlar. Bot nihayet rıhtıma ulaştığında hayatta kalan askerler hemen ikişerli gruplara ayrılır ve sadece birer tanesine tüfek verilir. Vasili sadece birkaç mermi alır ve arkadaşına yardım etmek ister. Arkadaşından neredeyse anında ayrıldıktan sonra hayatta kalmasının tek yolu yere yakın durmak ve fark edilmemektir. Kazanma şanslarının zayıf olduğunu gören birkaç asker arkadaşı kaçmayı dener. Ancak yine kendi arkadaşları tarafından öldürülürler. Kısa sürede savaş alanı Rus askerlerin cesetleriyle kaplanır. Birkaç dakika sonra bir araba gelir ama anında bir tank tarafından vurulur. Rus ordusundan komutan Danilov enkaz halindeki arabadan atlar ve ölü taklidi yaparak cesetlerin arasına saklanır. Almanlar gelip öldüklerinden emin olmak için askerleri vurmaya başladığında nefesini tutar. Danilov bir şekilde saldırıdan kurtulur ve yakınlardaki ölü bir askerin tüfeğini almak için görüş alanından çıkmalarını bekler. Tüfeğin mermisinin eksik olduğunu fark edince ölü numarası yapan Vasili ona yaklaşır. Kendi payına düşen mühimmatı ona verir ve fark edilmemeleri için patlama olduğunda ateş etmesini söyler. Danilov tereddüt eder ve tüfeği Vasili'ye teslim eder. Tam başka bir araba gelir ve patlama başlarken Vasili mükemmel nişancılığıyla tüm düşman keskin nişancılarını indirir. Komutan o kadar etkilenir ki kurtarıldıktan sonra karargaha ulaştıklarında Vasili'nin başarısını yaymak için broşür bastırır. Kızıl Ordu'nun üst düzey yetkilileri savunmalarının zayıf olduğunu, askerlerinin ülke için hayatlarını feda etmek istemediklerini fark eder. Bu durum Sovyet kuvvetlerinin zayıflamasına neden oluyordur. Başkan Nikita Khrushchev savunma sistemini yeniden inşa etmek için devreye girer. Stratejilerini yeniden değerlendirmek için aslarından fikir ister ancak hep aynı şeyleri duyar. Ta ki Danilov umut dağıtmalarını ve herkesi vatanlarını korumaya teşvik edecek bir kahraman sunmalarını önerene kadar. Buna şaşıran Khrushchev, komutanın bunu yapıp yapamayacağını sorar.
Danilov, Vasili'yi tavsiye eder ve kahramanlık hikayelerinin askeri gazetede basılması için izin alır. Hemen ardından Vasili'nin yetenekleri fark edilir ve keskin nişancı bölümüne transfer edilir. Kısa süre içinde kahramanlık öyküsü ülkenin dört bir yanındaki insanlara ulaşır ve onu Rus ordusunun yüzü ve bir propaganda ikonu haline getirir. Sonuç olarak Rus keskin nişancı Almanları oldukça zorlar ve Vasili'yi öldürmek için ünlü bir nişancı olan ve Almanya'daki bir askeri keskin nişancı okulunun başında bulunan binbaşı Erwin Konig'i görevlendirirler. Vasili bir gün görevdeyken her vatandaş gibi ona hayranlık duyan Sasha adında genç bir çocukla tanışır. Sasha onu evine davet eder ve Danilov ona hayranlardan gelen ve cevaplaması gereken mektuplar getirir. Bir süre sonra eve Tanya adında bir kadın girer. Tanya, Filipovlar için aileden biri gibi olan yerel milislerden bir askerdir. Vasili onu Stalingrad'a giderken trende gördüğünü hatırlar ve onun da kendisini hatırlamasını umar ancak kadın onu sadece savaş kahramanı olarak tanıdığında hayal kırıklığına uğrar. Grup sohbet ederken hem Danilov'un hem de Vasili'nin ona ilgi duyduğu açıktır. Hatta Danilov akıcı Almanca bildiğini öğrendikten sonra ona merkezde Alman şifrelerini çözmesini teklif eder. Tanya tereddüt etse de bu sayede çok sayıda askeri kurtarabileceğini fark edince işi kabul eder. Ertesi gün Vasili bir düşman keskin nişancısının Sovyet ordusuna sorun çıkardığı eski bir mağazaya gönderilir. Oraya ulaştığında pencerenin yanında bir gölge görür ve onu vurarak öldürür. Yeteneklerine güvenen Vasili yoldaşı Ludmila'yı da yanına alarak içeriği kontrol eder ve bunun onları tuzağa düşürmek için bir yem olduğunu anlar. Ayrıca Vasili bir sigara izmariti bulur ve keskin nişancının hala içeride olduğu sonucuna varır. Birdenbire birkaç uçak bölgeden geçerek binaları bombalar ve Ludmila'nın paniğe kapılmasına neden olur. Vasili onu sakinleştirmeye çalışır ama o aceleyle kaçar. Sonuç olarak düşman keskin nişancısı Konig onu kolayca fark eder ve vurarak öldürür. Bir sonraki sahnede saklandığı yere döndüğünü ve ayakkabılarını Sasha'ya temizlettiğini görürüz. Çocuk ona yemek karşılığında Vasili hakkında bilgi verir. Kızıl Ordu Konig'in amacını öğrendikten sonra Vasili'ye yardım etmesi için Konig'in eski öğrencisi Kulikov'u işe alır. Vasili, Kulikov ve keskin nişancı ekibinin bir üyesi olan Volodya, düşman keskin nişancısına aitmiş gibi görünen bir cesedin bulunduğu terk edilmiş bir binaya giderler. Bunun bir tuzak olduğunu varsayarak doğru yolda olduklarına inanırlar ve farklı bir alana geçerler. Düşman onlara ateş açar ama şans eseri isabet almadan güvenli bölgeye ulaşmayı başarırlar ve iki adamı indirdikten sonra akşam yemeği için hazırlanırlar. Volodya diğer odada bıraktığı çorbayı almaya gider ancak bu sırada düşman tarafından yakalanır. Vasili'nin nerede olduğunu söylemeyi reddedince ona Alman üniforması giydirilir ve tamirci kılığında gönderilir. Kulilov hiç tereddüt etmeden onu vurur ve kasıtlı olarak yerlerini belli eder.
Daha sonra Konig'in ateş etmesi ve yerini belli etmesi için yem olarak bir miğfer kaldırır. Ne var ki Konig neyin peşinde olduklarına dair bir ipucu yakalar ve tuzağa düşmeyerek onları yer değiştirmeye zorlar. Tam başka bir yere gidecekleri sırada Konig, Kulikov'u öldürerek Vasili'nin elini zayıflatır. Kruşçev yol açtığı çok sayıda ölüme rağmen keskin nişancı çatışmasını sürdürmesi için baskı yapmaya devam eder. Buna ek olarak Tanya ondan kendisini milislere geri göndermesini ister. Vasili morali bozuk bir şekilde geri döndüğünde Danilov ona Konig hakkında daha fazla bilgi edineceklerine dair söz verir ve Tanya'nın karargahta kalmasını ister. Vasili Tanya'yı onu ikna etmeye çalışır ve ailesinin Almanlar tarafından idam edilen esirler arasında olduğunu öğrenir. Bu yüzden milislere katılıp savaşmak istiyordur. Vasili onu anlar ve Kulikov'un tüfeğini ona verir. Konig bir kez daha ayakkabısını Sasha'ya temizletir ve Vasili'nin nerede olduğunu sorar. Ertesi gün Sasha'nın gösterdiği yerde Vasili'nin gelişini heyecanla bekler. Bir gün sonra Vasili ve yoldaşı gizlice borulardan geçerken Konig onları duyar. Borudan çıkar çıkmaz Konig hızla ateş eder ve Vasili'nin tüfeğini bırakıp bir kayanın arkasına saklanmasına neden olur. Eli yaralandığı için yoldaşını karargaha dönmeye zorlar. Onun dönüşü Tanya ve Danilov'u durumdan haberdar eder ve Tanya hiç düşünmeden Vasili'yi kurtarmaya gider. Borunun ucundaki Vasili bıçak ve ip yardımıyla silahını almak için çaba sarf eder ancak Konig ona hiç şans tanımaz. Tam o sırada bir bomba tüm binayı sarsar ve Konig Vasili'yi net bir şekilde görür. Tanya borudan içeri girer ancak Vasili ona geri çekilmesini söyler. Konig'in yerini gösterir ve ona bir cam parçasıyla ışığı yansıtmasını söyler. Tanya görevini etkili bir şekilde yerine getirir ve düşmanı bir saniyeliğine kör eder. Vasili bu fırsatı değerlendirerek silahını alır ve iki tarafta geri çekilmeden önce Konig'in eline ateş etmeyi başarır. Daha sonra akşam Vasili ve Tanya diğer yoldaşlarla birlikte bu küçük zaferi kutlarlar. Ertesi gün Vasili Danilov'a sıradan bir asker olmak istediğini, çünkü hem Konig'in hem de savaş kahramanı unvanının ona ağır geldiğini söyler. Danilov bunu kabul etmez ve Sasha'yı kullanarak onu manipüle eder. Bu sırada Sasha'nın çifte ajan olarak çalıştığı ortaya çıkar. Çocuk sayesinde Konig'in tam olarak nerede olduğunu öğrenirler ve Vasili'ye son bir görev düşer. Bir sonraki sahnede tıpkı büyük babasının ona öğrettiği gibi yerdeki cesetlerle kamufle olduğunu görürüz. Konig'i beklerken avlanmayı öğrendiği günün sahnesi gözlerinin önünde canlanır. Sonunda uyuyakalır ve keskin nişancı günlüğü yağmacı bir Alman askeri tarafından çalınır. Alman komutanlığı günlüğü Vasili'nin ölümünün kanıtı olarak kabul eder ve Konig'in öldürülmesi Sovyet propagandasının işine yarayacağı için onu evine göndermeyi planlar. Konig ise Vasili'nin hala hayatta olduğundan %100 emindir. Ardından karargah hoparlörlerden Vasili'nin öldüğünü duyurur ve birlik kaosa sürüklenir.
Bu arada Vasili'yi yakalamak isteyen Konig çocuğun bilgiyi mutlaka düşmana ulaştıracağına inanarak Sasha'ya bir sonraki yerini söyler. Danilov, Vasili'nin ölüm ilanını yazmaya başlarken kahraman Vasili bir anda ortaya çıkarak herkesi şaşırtır. Sasha aracılığıyla Tanya'nın istasyona giderek Konig'i tek başına öldürmeye çalıştığını öğrenir. Vasili ve Danilov aceleyle onu kurtarmaya giderler ve şans eseri onu güvende bulurlar. Vasili'yi hayatta görmekten mutlu olan Tanya onun dudaklarına bir öpücük kondurur ve bu da Danilov'u kıskandırır. Birliğine karşı sorumluluğunu unutarak karargaha döner ve Vasili'nin bir hain olduğunu yazar. Bu arada şüpheleri artık giderilmiş olan Konig, Sasha'yı öldürür ve Vasili ile Tanya'nın görmesi için asar. Öfkeli Tanya onun intikamını almak ister ancak Vasili Konig'i öldüreceğine yemin eder ve onu Sasha'nın annesini tahliye etmeye gönderir. Danilov ve Tanya, Bayan Filipov'a bunu nasıl söyleyeceklerini bilemezler ve Sasha'nın Almanlara katıldığı yalanını söylerler. Annesi oğlunun hala güvende olduğunu umarak Danilov'un verdiği özel geçiş kartıyla kaçmaya karar verir. Tekneye binmeye çalışırken bir bomba patlar ve Tanya zarar görür. Doktorun onun hayatta kalacağına dair umudu yoktur. Bu yüzden tekneye binmesine izin vermez. Bayan Filipov personeli Tanya'nın kendi kızı olduğuna ikna eder ve onlara kartını gösterir. Başka bir yerde her şeyden habersiz Danilov Vasili'yi bulur ve Tanya'nın trajik ölüm haberini paylaşarak suçluluk duygusuna kapılır. Pişmanlıktan kendini suçlar ve kendini Konig'e ifşa ederek hayattan vazgeçmeye karar verir. Keskin nişancı hiç vakit kaybetmeden onu vurur ve böylece kendi konumunu ele verir. Konig zafer beklentisiyle temkinli bir şekilde yaklaşır. Ancak Vasili'nin kendisini beklediğini görünce şaşkınlığa uğrar. Kaderine razı olan Konig, Vasili'nin kendisini vurmasına izin verir ve ölür. Kargaşa sona erdikten sonra Vasili tüfeğini alır ve bir saygı gösterisi olarak Danilov'un cansız bedeninin yanına koyar. 2 ay sonra Stalingrad Almanlardan kurtulduğunda Vasili Tanya'dan Sahra Hastanesi'nde iyileşmekte olduğuna dair bir mektup alır. Onu tekrar görmeye hevesli olan Vasili, mektupta belirtilen adresi ziyaret eder ve film, ikilinin içten bir şekilde yeniden bir araya gelişiyle sona erer.